Gece başında mı beklemiş Zeynep'in?
Ona haksızlık etmişim.
Zeynep iyi biri.
Bir böyle. Anlayamıyorum. Umarım bir daha çıkmazsın karşıma.
Merhaba arkadaşlar, Rüzgarlı Tepe kırk altıncı bölüm yeni tanıtımıyla kanalıma geri dönelim diyor Halil, doktoru çağır. Zeynep Halil'e, hayır seni tekrar rahatsız etmek istemiyorum. Tülay Zeynep'e sorar, Halil yüzünden oldu değil mi bu? Zeynep Tülay'a der ki, bütün gece benimle ilgilendi. Halil bütün gece Zeynep'in yanında mı bekledi? Halil, Gülhan'a, ben ona haksızlık ettim diyor. Gülhan, Halil'e, Songül, Zeynep'in iyi bir insan olduğunu söylüyor, herkes haddini bilmeli. Songül Halil'e, seninle bir şey konuşmak istiyorum, Gülhan Zeynep'e çok güveniyor. Halil Zeynep'e diyor ki, artık kız kardeşime bakmanı istemiyorum. Zeynep diyor ki, sıcaktan soğuğuna koşuyorsun, anlayamıyorum. Zeynep diyor ki, umarım seni bir daha görmem Orhun Tuğrul. Böylece arkadaşlar sonunda Halil'in masum olduğunu ve onu korumak istediğini, Zeynep'in gerçeği ortaya çıkarır ve arkadaşlar Halil, Zeynep'in mektubu yırtıp seni bir daha görmek istemiyorum demesine çok sevindi Orhun. Zeynep'in bu sözlerini duyunca Halil'in yüzü aydınlandı. İnşallah arkadaşlar Songül'ün gerçeği bir an önce ortaya çıkar. Peki arkadaşlar bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın. Ve arkadaşlar daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.